Gördüm yıllar geçmiş, bak sen de.
Bozkırın Belleği sunar. Bugün Türk halk müziğinin sevilen isimlerinden Taner Olgun'u anıyoruz. 18 Ağustos 1976 yılında Kırıkkale'nin Keskin ilçesine bağlı Arap köyünde dünyaya geldi. Sesiyle özellikle Orta Anadolu'da gönüllere dokundu. Müziğe adımını 1994 yılında çıkardığı ilk kaseti Gelin Eyledim ile attı. Yıllar boyunca sayısız türkü seslendirdi. Sen olsan ağlamam mı? Yar ağladı, ben ağladım. Hasret çektiren utansın, olma sakın. Gidelim mi kara gözlüm ne dersin? Ve Gel de gör beni gibi eserler onun sesini sadece müzik değil, aynı zamanda bir duygu, bir hatıra haline getirdi. Maalesef bir süre önce koronavirüse yakalanan Taner Olgun 44 yaşında hayatını kaybetti. Ardında unutulmaz türküler ve geniş bir hayran kitlesi bıraktı. Bugün onu anmak ve türkülerini hatırlamak için bir aradayız. Onun müziği her zaman bizlerle yaşamaya devam edecek. Bozkır'ın Belleği sundu.
Gördüm yıllar geçmiş, bak sen de yorulmuşsun, bak sen de yorulmuşsun. Kader seni de seçmiş, elinle durulmuşsun. Kader seni de seçmiş, elinde durulmuşsun.